Hello! Yine Burçin'in kanalındasınız. Yine Burçin F M'desiniz. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Geçenki Prox'in kutu açılışından sonra Burçin duruyor muydu? Durmuyordu. Ama bunlar hepsi indirimli, indirimli, indirimli. Şu an böyle ben bir kutu geldi. Bir de Karaca kutusu gelecek. Bir de onu çekeceğim. Yalnız Karaca'dan bir haber aldım. En sevdiğim mug'ı, bir tane mug söylemiştim. Hemen direkt iade etmişler. Demek ki yokmuş. Şimdi bunu sizinle beraber açıyoruz. Bu kutu açılışlarını daha çok istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Nerede ne indirim var onu da paylaşabilirim sizinle. Bunlar genelde telefona şeyleri indiriyorsunuz, uygulamalarını indiriyorsunuz. Oradan üyelere özel indirimler oluyor. Onu yapabilirsiniz. Bayağı bir şey aldım. En sonunda parasını da söyleyeceğim. Kaçtan kaça düştü, ne düştü diye. O, o.
Geldi Burçin Hanım.
Evet, öncelikle hepsini teker teker çıkartayım. Sonra konuşalım. Ha, o bardaklarım başka yerdeydi. Evet. Karaca'dan almıştım o bardaklarımı ama en sevdiğim şeyler geldi. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz toplamda hepsi. Dur önce açayım ondan sonra. Bunu şuraya aldım. Orayı gösterme sadece. Şeyimin yanına aldım ama belki banyoya falan da koyabilirim. Böyle bir hasır bir sepet. Bence güzel. Yani buraya bir şeyler koyarım. Buraya işte taraklarımı falan filan koyarım diye düşündüm. Bu beklediğimden daha küçük geldi. Daha büyük zannediyordum bunu. Bu saklama kaplarını bayağı görmüştüm. Şöyle. Açamıyorum nani. Hayır, açtım. Böyle bir saklama kabı. Üstü böyle, altı da böyle. İkili saklama kabı böyle. Ya şey duruyor, sevimli duruyor, hoş duruyor. Şöyle hemen lastiğini de yapalım. Bu kocaman bir kutu. Bu kutuyu şöyle. Benim şurada bir tane şeyim var. Havlularımı koyup gerçekten büyük bir kutu bu. Yani kutunun büyüklüğünü şöyle görebilirsiniz. Kafamla yapayım, kafamla ölçeyim. Herkes her şeyi kafasıyla ölçüyor ya. Büyüklük oradan anlayabilirsiniz. Normal şartlarda çünkü şey oluyor. Videolarda daha büyük, daha küçük oluyor. Şimdi bu aralar aşırı derecede maglara takmış durumdayım. <laughs> Yüzümde göstereceğim. Ee, arkadaşlar benim, ben yeni evli olmama rağmen normalde insanlar dolu kahve fincanı alıyorlar. Benim iki tane kahve fincanım var. Bir tanesi anneme zamanında böyle hani komşuluklarda gidip gelirsiniz, hediye alırsınız ya, ev hediyesi diye. Anneme gelen ev hediyelerini annem saklıyor, bana veriyor. Çeyiz yapıyor yani. Bir tanesi renkli renkli onlardan. Yalnız onlardan birkaç tanesinin tabağı ve bardağı kırık. Ve onlar renkli renkli olduğu için yani işte arada içebiliyoruz. Bir de damat takımı diye bir şey var. Ama öyle adı damat takımı.
Geniş tabak, üstünde de şey var. Onu kimseye de yok. Onu bir kere Devrek'te Taha'nın arkadaşlarına çıkardım, o kadar. Ama bunu çok beğenerek aldım. Bakar mısınız? Çok güzel. Evet, bu da böyle bakın. Çok çok güzel. Tabii şimdi diyeceksiniz ki Burçin bunun başka rengi yok muydu veya şunun başka rengi yok muydu? Arkadaşlar bunlar indirimli ürünler. Nasıl indirimli? Bir kendi indirimleri var, bir de üyelere özel yüzde elli indirim yapıyorlar. Bunlar toplamda üç bin yüz liraya geliyordu. Evet, üç bin yüz liraya geliyordu. Şimdi herkes şey diyebilir, işte zaten şey o fiyat aynı fiyat falan filan. Bunlar bana toplamda indirimlerle bin dört yüz liraya geldi. üç bin yüzden bin dört yüz liraya indiler. Üyelere özel yazıyordu. Bu arada Karaca'da gittim baktım, gerçekten şu kupaya, ya şu kupaya artık dört yüz lira istendiği yıllardayız gerçekten. Dün de biz Starbucks'tan da alışveriş yaptık. Starbucks'tan da şu an saatlerimiz yirmi beş Şubat. Starbucks'ta da üç al iki öde fırsatı vardı. Hemen ne aldığımızı göstereyim. Tacım bekle biraz. O tarafa döndürme. Tabii Starbucks'ın kupaları daha güzel her zaman. Bir kere büyük. Şöyle göstereyim. Yani şunun arasındaki farka bakın. Veya şunla. Bu Taha'nın. <laughs> Bu benim. Ben bunu seçerek aldım. Bunu da böyle. Bir de bizim French press'imiz kırıldı. O bakımdan bir de French press aldık. Bayağı büyük French press. İçinde kaşığı da var. Kız bana dedi ki elli bir gram koyacaksınız dedi kahveyi. Ben dedim ki o ölçekle ne kadar? Belki o ölçeği birazcık geçebilir. Onu dedi dijital tartıda. Ablacığım dedim yani nasıl dijital tartıda? Neyse şu an dedi bizim dijital tartımız bozuk. Olsa yapardık falan filan. Taha'nın French press'i bozuk. Bir de Taha gerçekten, pardon, aldığımız bir French press kırıldı. Starbucks French press'i değil. Taha böyle bir şey istiyordu. Gerçekten evladiyelik. Bunu da şöyle koyayım. O zaman bu videonun Starbucks ve Madame Coco açılışı olsun. Çünkü Starbucks'ta şu an üç al iki öde var. Mesela en uygunu buydu galiba. Bu ikisinin parasını verdik. Bunu vermedik gibi. Bizim için güzel oldu. Bu şekilde Karaca şeyim daha geniş ve daha güzel. Yine onda da tabii ki de indirimli aldım. İşte üyelere özel yüzde elli, yüzde yetmiş gibi indirimler ama seçici ürün mesela şey diyor, şöyle bir şey var. Bu güzel, bu arada üyelere yüzde elli, yüzde yetmiş yapmışlar Madame Coco'da. T V battaniyesi var. Gi- giyilebilen battaniye var. Tam benlik aslında ama mesela bin yüz liradan üç yüz liraya düşürüyorlar. Bayağı bir uçurum var aslında baktığımızda. Ha şimdi siz bana diyebilirsiniz T V battaniyesi zaten üç yüz lira ama işte biz insanlar onu görünce Ya alıyoruz. Almış oluyoruz. Bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bununla güzel kahveler içeceğimiz şu çok tatlı şeyleri düşünüyorum. Niye mug'a düştüm bu kadar? Benim muglarım çok küçüklükten aldığım muglar. Çok şükür hiçbir şekilde kırılmadılar. Çok memnun ve mesutum aslında. Çocukluktan aldığım derken şey hani gerçekten liseden beri kullanıyorum. Bir kere bile kırılmadı. Ben yani çok enteresan. Normalde eşyaları çok ha har vurup parmağı savururum, Taha biliyor. Ama kupa konusunda öyle değil. Diğerlerini çocuklarıma dağıtmak istiyorum. Bakımdan ben kendim biraz da şık muglar aldım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Buna ne yapacağımı aşağıya yazabilirsiniz. Buna havlularımı koyacağım da. Buna ne yapacağımı aşağıda yazabilirsiniz. Ya banyoda kullanacağım ya da mutfakta kullanacağım. Ama mutfakta şöyle biraz yağ sıçramasından ve temizliğinden biraz korkuyorum. Sanırım banyoda kullanacağım. Hoşçakalın.